Silahları alın ilk.
Ne yapalım? Silah mı alıyoruz?
Aynen, buradaki silahlarınızı alın.
Aldım, tamam.
Bak bu lazım olur. Ha, beyler bak bir tane çant çantanın içine doldur.
He. Olmuyor.
Biri çantayı alsın.
Oğlum mat matkabı alıyorum, nasıl çalıştıracağım?
Aha, al buna, at buna. Birimiz çantayı alsın.
Atamıyor.
Aha.
Atılıyor at. Doğru atman.
Attım lan. Tornavidayı da attım.
Çantayı nasıl tutuyoruz? Al.
Abi gel gel gel, çanta var al.
Çantayı basılı tut.
Sol tık basılı tut abi.
Tamam.
Dur bekle başka.
Aa bak at.
Aha bak matkap var burada, şey var, onları alın. Başka bir şey alabiliyor mu bakayım? Başka bir şey alamıyorum. Ben bu çantayı alıyorum.
Tamam beyler. Herkes herkes bir tane çanta alsın bence. Veya hadi giriyoruz.
Abi gel gel, çantayı almadı biri.
Giriyoruz, giriyoruz.
GökçEr abi.
Hem ça- üç çantaya gerek yok ya. Zaten bir tane matkap yeterli olur. Beyler şimdi giriyoruz. Herkesi taramıyorsunuz.
Tamam.
Sadece polis bey şeylerini. Beyler girin.
Lan ne oluyor?
Bu polise beyler oraya şey yapmamız lazım. Burayı korumamız lazım şimdi.
Tamam. Nereden geliyor?
Bunu ayarlayın.
Lan video video girişi bile yapamadım.
Tamam ben şu anda
Oha.
diğer taraftan da geliyorlar. Rehineleri öldürmeyin. Veya öldürebilirsiniz. Bunları bağlamamız lazım bu arada.
Lan adama sıkamıyoruz.
Gelen herifi vurun. Gelen herifi.
Oha.
Bağlasanıza rehineleri bağlasın.
Vur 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 vur. Oo. Oha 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 bana sıkıyor.
SWAT geldi, SWAT geldi. Tarayın tarayın, şunun bitmesi lazım.
Abi.
Mermi biterse yerden düşen silahları alın. Tamam beyler şimdi içeri girmemiz lazım.
Lan silah tıklayacağız mı? Ne yapacağız? Lan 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 lan.
Kanka.
Vurun vurun vurun, acımayın.
Friendly fire var mı? Friendly fire.
İçeri ilerleyin. İçeri.
Kanka benim lan oha her yer SWAT. Şarjör şarjör lazım.
En sıkıntısı da zaten şey. Vur vur vur. Şarjörü içeri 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 giriyoruz, içeri giriyoruz.
Ha, otomatik alıyor mu? Tamam. Otomatik alıyormuş lan bu.
İçeri gireceğiz. Yerdekileri alınca oluyor.
Nasıl gireceğiz lan içeri?
Kapıları açın, kapıları.
Tamam, otomatik alıyor, güzel. Bana şu fişek lazım.
Tamam beyler ben şu an içerideyim.
Tamam, şarjör almam lazım, dur.
Yukarı çıkacağız.
Gel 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 gel.
Matkabı getirin, matkabı getirin.
Of.
Matkap dur aşağıda benim çantada. Dur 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 dur.
Geliyorum geliyorum yanına. Koruyorum.
Ben matkabı aldım şu anda.
Hani oğlum benim çanta?
Matkabı aldım ben. Kapıya bırakmışsınız. Yukarı çıkartın.
Çantamı nereye koydun?
Zaten kimse gelmiyor artık ya. Tamam devam.
Gelen olacak ama birimiz aşağıda kalsın, ben kapıyı aç.
Tamam.
Kanka matkabı nasıl çalıştırıyorsun?
Ben kapının oradayım.
Ee, şey yapacağım. Bu şimdi kilitli ya, o yüzden basınca direkt çalışıyor.
Oh, eğim güzel ya. Sevdim.
Açıldı.
Aha açtım.
Şimdi bu içeridekini şey yapacağız.
Bekliyor mu ben aşağıda?
Tamam. Şimdi bunu şey yapacağız.
Aha geldi geldi biri geliyor geliyor.
İçeri girenleri vurmamız lazım. At bunu içeri. Gel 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 gel. Gel gel hiç. Buradan vuracağız. Gelin beyler, kapatın kapı. Kapatın kapıları beyler. Bekleyeceğiz.
Oğlum mermi bitti mermi.
Hem tabancayla vur, tabancayla vur, mermi. Gelene vur, gelene vur.
Diğeri nerede?
Şu bunu, bunu şey yap.
Alo.
Ne yapıyor lan o manyak?
Ne yapıyorsunuz?
Bunu şey düzeltmeye çalış.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm.
Gelenleri vurun, gelenleri vurun. Gelenleri vurun.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Dur.
G T A mı oynuyorsun? Oğlum.
Soygun yapıyoruz. Soyguna geldik.
E, soygun bitince çağırın da play.
G T A beşte değiliz ki.
Neredesiniz oğlum?
Yok bu G T A değil. Bu One Arm. Neydi, o neydi ismini unuttum. Oha oha oha.
Bugün G T A gireriz abi ama isterseniz. Aha aha kalkanlı geliyor, kalkanlı geliyor.
Bana mermi lazım. Ben niye mermi alamıyorum?
Kalkanlı geldi lan.
Ama gelene bak. Ulan.
Helal.
Oo abi abi baskın baskın çok pis baskın.
Bende mermi yok, mermi.
Al mermi yerden. Mermi lazım, mermi lazım, mermi lazım.
Tamam burayı patlattık. Mermi lazım da niye alamıyoruz? Beyler çanta nerede?
Aldım aldım aldım.
Beyler çanta nerede?
Oğlum üstünden geçince otomatik alıyor zaten.
Otomatik alıyor kanka.
Çanta nerede beyler?
Sadece üstünden gezmek lazım.
Kanka çanta burada.
Çanta lazım. Çantaya atma.
Abi adamlar burada.
Matkap nerede beyler?
Kanka matkap sende olacak.
Lan adam beni sallamadı, girdi. Adam beni umursamıyor.
Kanka matkap burada.
Kalkanlı geliyor, kaç kaç kaç.
Matkapı getirsenize.
Abi aç kapıyı, aç kapıyı anasını satayım aç.
Hangi oyun demiştiniz abi?
Nereye atacağım kanka ben nereyi?
Tamam ben dışarıyı hallettim.
Vur şunları vur.
He, hatırladım bu oyunu ya. Dört kişi, kaç kişiye kadar oynanıyor bu?
Nasıl çalıştırıyorum ben bunu?
Dört. Şimdi bir şey diyeceğim. Burayı da açmamız lazım. Bas ona, basılı tut.
Ben şarjörleri topluyorum ya fişek.
Tamam basılı. Ben de toplam.
Hacı, bu oyun kaç kişiyle oynanabiliyor en fazla?
dört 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 max dört, biz üç kişi.
Dur. Geliyorum, bekle indireyim.
Gel bekliyoruz.
Aa burada telefon var. Telefonu kırmamız gerek büyük ihtimalle.
Nerede lan, ne oluyor? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Full SWAT.
Geldiler geldiler geldiler.
Oğlum açtım herhalde, açtım herhalde.
Devam devam.
Helal.
Kalkanı alamıyoruz mu ya?
Açtın mı? Açtı.
Evet.
Açtın mı? İçeridekini de açman lazım.
Oyun ne kadar?
Bedava.
Bedava.
Tamamdır. Hemen alıp gelin.
Aha burada, aha burada kart var kral.
Peki.
Bununla bir şey yapacağız herhalde. Kart var burada. Kart bende dursun. Siz vurun, bende ben şey yok.
Oha geldi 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 geldi.
Açtım, açtım.
Hacı haberiniz olsun, G T A beş fiyatları Saints Row yetmiş dört lira falan. Epic'te Remastered versiyonu.
Açtım lan, ne yapacağım şimdi?
Tamam.
Aa, kameralara eriştim.
Kameralara mı yetiştin?
Evet.
Topla fişekleri. Oo tamam, şarjörü full.
Tamam, kameralara yetiştiysen bir şeyler yapacağız herhalde orada.
yüz altmış altı oldu bende, güzel. yüz seksen.
Bende şu an on altı tane var.
Oğlum ben dünya aldım lan.
Lan.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Bak orada bir tane kart var. O kart önemli büyük ihtimalle.
Hani oğlum? Aha.
Orada bak, ben bıraktım yere kart bıraktım o önüne.
Kanka bu mu? Alsana oğlum.
Evet evet. Yeşil,
Çantaya at.
One
yeşil. Buna bak, burayı da aç, burayı da aç.
Armed Robber.
Matkap nerede?
He buldum.
Matkap sendeydi.
Oyna oyna.
Bu arada güzel bu arada. Harbiden sağlam.
Oha lan hemen indir
Aa, geliyor geliyor.
Oha geliyorlar geliyorlar.
şunu ya.
Gel gel kapıya gel kapıya. Hayır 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 gel Ramazan Ramazan gel kapıda.
Burada burada burada.
Kapıda gel.
Oha oğlum.
Bende mermi yok.
Sağ bak.
Girdi girdi girdi.
Gel gel buraya gel buraya gel.
Allah'ını severseniz bir yayın açın. Ne olur bir yayın açın. Boş ver.
Tamam tamam tamam, gir odaya gir.
Vuruyor hepsi. Girin odaya, girin odaya.
Adam var oğlum burada, rehine var. Aa gel gel çanta getir.
Çantam
Abi bunlar bizi bırakmaz. İstediğin kadar gir.
alın.
Onunu.
Canım gidiyor lan, ölüyorum lan.
Oğlum koy koy çantaya koysana.
Lan lan ölüyorum ölüyorum.
Geride kalın. Geride kalın, geride.
Of. Abi ölüyordum.
Bana şarjör lazım. Siz doldurun ben.
Bana bir yayın açar mısınız? Yayın açar mısınız?
Kanka dur ben açıyorum.
Merak et.
Bu arada E'ye basmamız gerek herhalde şarjör almak için.
Oy. Hemen izleyelim.
Bende niye on dört tane var?
O oyunu kes.
Ben güzel bu arada, sarı sarı yapma bu arada.
Minecraft. Minecraft. <laughs>
O büyük ihtimalle bir şey yarayacak.
Ya bu kartı alıp ne yapacağız?
Kart bir yeri açıyor sanki ama.
Tam da bunu cebimize nasıl koyacağız?
Burayı mı açıyordu?
Payday mi oynasaydık?
Açıyormuş.
Aranızda Payday indirmeyi
Oğlum kartı da
Bir şey diyeceğim.
götüren var mı?
çantaya koysanıza.
Ben koyamıyorum ki.
Harbi kartı da koy.
Bir dakika.
Ver ben koyayım.
Adam bulduğu her şeyi çantaya doldurdu lan.
Doldur doldur.
Kızılay'daki sıradan bir
Başka alabiliyor musun? Aha.
Oğlum.
çingene. Kızılay'daki çingene.
Geldi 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 yine geldi geldi geldi.
Geldi geldi, bas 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 bas.
Allahu Ekber.
Allah Allah.
Çantayı alsın biri. Çantayı alsın, çıkıyoruz beyler.
Çantayı al çantayı.
Çantayı al.
Allah lan, arkada kimse yok mu?
Baskındayız. Baskın baskın baskın.
Oğlum çantayı ver.
Aga evin tapusunu da çalın, evin tapusunu.
Kaç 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 kaç.
Ne oluyor lan?
Şunu.
Allah'ını severseniz şunu tutmayın.
Beyler,
Çanta elinde mi? Oğlum paralar düştü lan.
patlayacağız patlayacağız beyler beyler. Kaç kaç kaç. İçeri kaç içeri.
İçeri mi?
Mermi kalmadı mermi.
Bende var, bende var.
Sakin olun oğlum.
Gelin yerden alın işte.
Ben alamıyorum.
Al çantayı. Çanta nerede oğlum?
Ya toplasanız adamların üstünden gez, gez öyle.
Paralar düştü.
Paraları düşürdün, zıplayarak aşağı inersen.
Durun bekleyin, ben geliyorum iki dakika.
Paralar düştü hepsi.
Şu oyunun sesini kısmam lazım.
Gezin öylesine üstünde, ben bekliyorum burada.
Kanka yayını da kapat istiyorsun, çok kastırıyor.
Bir şey diyeyim mi? Bana bir matkap versenize. Bu arada geliyorlar.
Tamam geliyorum.
Beyler geliyorlar.
Oyun indi, geliyorum.
Bu gelen manyak ne lan?
Geliyorum.
Beyler matkap matkap çıkıştan çıkmayacağız. Diğer taraftan çık. Hani matkap?
Nasıl oynanıyor lan bu?
Matkap nerede beyler?
Lan.
Abi soygunun bitmesine ne kadar kaldı?
Paraları toplayın, paraları toplayın.
Ramazan.
Kanka kafadan üç atış ya bunlar.
Oyunun bitmesine ne kadar kaldı?
Bilmiyorum.
Ben indirdim, bekliyorum sizi. Bir öğretici oynayayım bari.
Oğlum altın
Oğlum ne kadar çok para var
Ben şu an kapıyı açıyorum.
aldım lan, gel gel
yerde.
Ben kapıyı açıyorum.
altın aldım.
Ben kapıyı açıyorum.
Beyler çanta yere düşmüş,
Bak
Anam anam kaç kaç kaç, adam sıkıyor.
dağılmış.
arkada çıkış var. Arkada çıkış var. Paraları toplayın çıkacağız. Paraları topla çıkıyoruz beyler.
Kanka ben toplayamıyorum ki ya.
Beyler paraları toplayın. Hayır tam ucunda bıraktım.
Çanta nerede?
Kanka oğlum çanta nerede? Çanta burada, dur.
Burada burada yanımda, gel gel gel.
Abi adamları vurun siz, ben paraları toplayacağım.
Tamam ben adamlara çatışıyorum şu an zaten. Hem çanta hem adam.
Bir şey var. Beyler kasa buldum. Beyler kasa. Gel gel kasa var beyler burada. Gelin gelin. Gelin. Kasayı açacağız beyler.
Dın.
Kanka gel şuradan matkabı falan alsana, matkabı al
Beyler.
Gelin burada, hepsi burada,
kasayı aç.
Beyler mat, matkapla kasayı açıyorum.
hepsi burada.
Koruyun beni.
Buraya tam ben koruyorum burada zaten, giriş burada, adamlar burada bekliyor.
O siktir.
Abi sen koru onu. Ben de bas.
Oo sıkıntı. Şu kapıdan biriniz şey geliyor. Ha oradan biriniz vursun. Burada şey var. Kalkanlı kalkanlı geliyor.
Beyler zengin olduk.
Lan ne oluyor lan?
Çantaları getirin beyler. <laughs> Beyler zengin olduk. Çantaları getirin.
Kanka çantayı getiremem.
Çantanın al.
Ben çatışma alanındayım, bekliyorum burada.
Bir şey diyeyim mi? İçerisi para dolu sanırsam.
Adamlar kapıda bekliyor ha.
Beyler içerisi altın dolu beyler.
Adamlar kapıda bekliyor, haberiniz olsun.
İçerisi altın dolu.
Altında oldu, onu alıp canlı çıkmak var bir de.
Gelin beyler gelin. Bir şey diyeyim mi? Biriniz seri çıkıp bir tane daha çanta alabilir mi?
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Biriniz seri çıkıp bir tane daha çanta alabilir mi? Çünkü bir çanta yetmeyecek gibi.
Ben gelseydim böyle olmazdı.
Abi mermi kalmadı mermi. Şu cesetlerin üstünden geçsek mermi vermiyor mu?
Bir şey diyeyim mi? Beyler. Acayip para var. Yüzükler, paralar, altınlar dolu. Beyler çanta getirmemiz lazım buraya.
Kanka çanta getiremiyorum. Ben bak ben şu an çatışmadayım. Ramazan şey Mehmet'in yapması lazım.
Adam adam ölümle kafa kafaya gidiyor, siz mermi çanta diyor.
Bir şey diyeyim mi? Şey, e, kameraları...
Neredesin oğlum sen?
Ben buradayım, gel gel arkandayım arkandayım ben. Gel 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 bak ileride ileride bak şurada hemen. Bak aha. Paralara bak paralara.
Aga oyun iyiymiş ya.
Kanka gidip diğer çantayı alsana.
Geliyorum ben geliyorum bak aşağıdan tamam gidiyorum ben.
Ben sizi koruyorum, siz devam edin.
Çanta almaya gidiyorum. Çanta almaya gidiyorum.
Sarıyor lan.
Bir şey değil mi beyler? Ee, kameraları kırın gelmezler büyük ihtimalle.
Oo, şarjörleri fullledim.
Oo dışarıda bekliyorlar.
Kanka ben onları halledeceğim. Siz, siz bak burada çanta var. Gelin burada çanta var.
Ben bir tanesine bak. Oo dışarıdan millet geliyor.
Gel burada çanta var.
Ben çanta alıyorum.
Oğlum arka kapıdan adam geldi lan.
İşte işte diyorum ya geliyorlar. Beni araya aldılar.
Ne? Ramazan seni arayan nasıl
Ben öleceğim öleceğim.
beklediğim gibi olmadı.
Öldüm ya.
Allah rahmet eylesin.
Herhalde beni. Kurtarsanıza beni.
Ya siz oradan çıkmışsınız. Bana hiç haber niye etmiyorsunuz?
Abi çıktık değil, ben adam vurmaya gittim.
Beyler beni kurtarın. Beni kurtarsanıza beni kurtarsanıza.
Geliyorum geliyorum.
Çıkıştayım çıkışta.
Hani oğlum?
İlerideyim ileride arabanın oradayım. Çantayı da çanta da alın.
Nasıl kurtaracağım?
Ben kurtarıyorum, ben kurtarıyorum.
Kurtarabiliyor musunuz mu?
Kurtarıyorum kurtarıyorum.
Biriniz çanta alsın içeri gidip doldursun.
Abi şu ikinci çantayı getirsenize.
Devrim mi?
Getiriyorum getiriyorum ben. Getirirken ölüyordum zaten.
Hayır oğlum, burada bir tane daha çanta var ya. Ananı avradım.
Tamam ben üçüncüyü de getiriyorum.
Beyler ben çatışmaya geri dönüyorum.
Harp meydanı yiğitlik merdan. <laughs>
Ben şu an getiriyorum çantayı doldurup çıkıyoruz be.
Abi bak burada bir tane daha çanta vardı.
Hiç bekleme.
İki çanta geldik biz.
Getirdim ben bir tane daha getiriyorum.
Aha oğlum burada bir tane daha çanta var, aldım işte ben bunu.
Oo, SWAT. Bizim başladığımız yer burası, tamam.
Adam
Oğlum adamı koru. Adamları koru Ramazan, beni koru.
Oha oyun çok eğlenceliymiş lan.
doldur doldur.
Ramo beni koru Ramo.
Lan oha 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 oha.
Haydi. Asker oyunu.
Beyler.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Abi ben de ölüyorum.
Mermi yok mermi yok.
Oho. Bridge Armor P.
Mermi yok mermi yok. Vur.
Oğlum çok eğlenceli.
Adamları bana salın, adamları bana salın.
Siz doldursanıza ben bunu dolduramıyorum.
Tamam siz doldurun, adamları bana salın.
Ben bekliyorum sizi.
Kapatamıyoruz mu oğlum?
Beyler ben dolduruyorum da ne kadar doluyor bilmiyorum.
Kanka doldur. üç çanta var bak.
Oo, bunu, bunu ne olursa olsun almam lazım.
Burada da çanta var bak. Ah.
dört.
Of.
Al.
Tamam, şarjörleri fullledim.
Doldur her şeyi, geleni geçeni doldur.
Ne oluyor lan?
Oradaki paraları aldınız mı hepsini bu arada?
Paralarla kaç diyor. Aha paralarla kaç diyor. Geliyorum dur. Oğlum yine bunlar geliyor.
Kanka şu saati maati koysana.
Gelin gelin seri seri Aa, koydum. Adamları vurun adamları.
Ben adamları vuruyorum da.
Bende hiç mermi yok.
Bende var yüz yirmi tane var.
Bekliyorum oyunumuzun bitmesini şu an. Kanka
Çanta hangisi? Nerede?
Bütün çantalara doldurun.
düşük bütçeli payday ama.
Kanka siz doldurun devam. Adam geldi, ben adamlara çatışıyorum.
Ben şu an dolduruyorum.
Adamları bana sal.
Bunlar bizim için şarjör demek.
<laughs>
Toplayın.
Evet abi benim mermi çok bozdu. Sen git doldur, ben adamları çatışayım.
Benim çok az mermi var.
Tamam sen.
Ben dolduruyorum bu arada şu anda. Beyler zengin olduk.
Ne kadar kaldı başlama bitmesine?
Haberiniz olsun.
Lan bunlar buradan da mı geliyor? Tamam ben buradayım o zaman.
Az kaldı, paraları topluyorum.
Tamam ben bekliyorum sizi.
Lan adam gel. Ben
Ya ben niye nigga'yım ya?
Nerede nerede?
yardım.
Oğlum hiç mi mermin yok senin?
Hiç yok.
Sen doldur doldur, bütün çantaları doldur. Abi sağ taraf bende, bu taraf bende, arkası sende.
Tamam arka bende.
Bunlar.
Ben şu an dolduruyorum bütün çantaları.
Hatta ben arkanın da dışına çıksam nasıl olur? Geldikleri yer burası zaten.
Telefon var lan bende.
Beni ara, beni ara.
Beyler siz de bir yandan da seri seri doldur.
Oğlum gel gel gel, burada da var gel. Altınlar, saatler.
Aldım onları ben.
Bu nasıl bir yeri soyduk ya biz?
Sizde farklı
Oğlum burada var var, burada var
Kanka
gözüküyor.
da.
paralarla kaçın diyor bak, uyarı veriyor.
Beyler herkeste farklı gözüküyor o zaman. Bende şu an yok çünkü.
Burada yok mu oğlum?
Hani nerede?
Beyler parayı alıp kaçmamız lazım hadi.
Ha burada var.
Hadi paraları alın kaçıyoruz.
Hadi kanka
Tamam
Oğlum
şunları da alın.
dolduruyoruz bir dakika.
GökçEr abi dinleyin oğlum.
Diamond ringleri de almamışsınız.
Hadi hadi adam geldi adam.
Abi bu küçük yarısı saygı kalmamış ya. Hiç dinlemiyorlar beni.
Oğlum dur da.
Şeker abi falan. <laughs>
Gelmeyin lan.
Tamam bura çok iyi, devam burada, devam burada.
Hayır hayır bunları alalım alalım alalım.
Tamam ben ben mermi aldım.
Beyler geçerken bütün çantaları atıyorsunuz ha yanlışlıkla.
Vallahi bakın iki kere zıplayınca paralar sabit kalmıyor.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Düşüyor.
Kanka şu çantaları hadi alın.
Beyler çantaları alın.
Al şu çantaları al. Al abi çantaları, nereye gidiyoruz? Al çantaları.
Abi ölüyorum ölüyorum. Çat, bu çatışmadan olmaz, çatışmadan olmaz.
Arabaya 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 arabaya.
Çatışmamız lazım.
Kanka gel gel, ön kapıya, ön kapıya.
Alın çantayı. Çantaları alın, ben arabaya kaçıyorum. Çantayla.
Ben danamı bile getirdim.
Oğlum kapı, araba ön, önde değil mi?
Abi adamlar bana sıkıyor, siz çık.
Arka kapı. Evet evet arka kapıdan çıkın. Arka kapıdan da geçiliyor.
Tamam çıktım.
O kırk k para getirdim ben buraya.
Ben, ben nasıl üç K getirdim oğlum?
Uh.
Sen altın getirdiğin için.
Hayır sen on dört K getirdin. Nasıl üç K getirdin?
Oğlum benimki daha da artıyor.
Tamam oldu. Tamam oldu. Hadi gidelim. Ne yapıyorsunuz?
Satacağız herhalde.
Hadi devam edin. Yürü, git.
Alo hoş geldin.
Arabayı sürmeyeceğiz mi ya?
Yok arabayı sürmüyoruz. Ben buradan.
Dur dur.
Çıkıyor. Beyler bir şey değil mi?
Bu...
Bunları dökmeyecektik ya.
Oğlum hadi hadi nereye gideceğiz biz?
Kanka burada duracağız, çıkacağız. Hemen gelmeniz lazım. Beyler gelin çıkıyoruz hemen. Buradan çıkılıyoruz.
Kanka bu SWAT'lar niye peki bu kadar geliyor bize?
Benim şarjörüm bitti.
Onlar silahı soygun.
Şarjör bitti.
Klasik değil soygun.
Lan parayı mı bıraktık geride? Niye çıkamıyoruz?
Kanka tamam üçte üç yaptık.
Basacağız.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Basacağız basacağız. En heist'e basmamız lazım. Gelin buraya. Gel gel. Yakın gel gel bak. Gel arabaya gel arabaya gel. Seri. Seri arabaya gel. Bitirdim.
Kanka işte eksi on beş yemişiz lan.
At davet. Davet at davet.
Eksi on
Of.
Hayır abi eksi beş diyor, parayı bıraktın.
Hayır eksi on beş bin yemişiz sivili vurduğumuz için.
on bin para bırak.
Hacı davet atın da geleyim ya.
Aa, kırk sekiz bin para. Ben ee, bak chat'e daha şey bırak.
Of çok iyiydi ya ama bu arada.
Bak genel sohbette var.
Neyse buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
O da.
Bay bay.